Mehmet Yılmaz, T yirmi dört. Erdoğan yönetiminde küme düştüğümüzün itirafı. Erdoğan yönetiminin orta vadeli planı dün açıklandı. Buna göre seçimin yapılacağı yıl iki bin yirmi üç, Türkiye'nin kişi başı milli geliri on bin yetmiş bir Amerikan doları olacak. Bu on bin yetmiş bir rakamı Cumhuriyet'in yüzüncü yılında bin yetmiş bir tarihine bir nazire olsun diye mi bulundu bilmiyorum. Kim bilir, belki de tamamen tesadüf eseri böyle bir rakam çıkmıştır. Erdoğan hükümeti iki bin on iki yılı biterken Cumhuriyet'in yüzüncü yıl dönümü için yüz hedef açıklamıştı. Belki hatırlarsınız. Hedeflerinden biri gayri safi milli hasılayı iki trilyon dolara çıkararak dünyanın ilk on ekonomisi arasına girmekti. Buna bağlı bir diğer hedef de kişi başı milli geliri iki bin yirmi üç yılında yirmi bin doların üzerine çıkarmaktı. Böylece bu kardeşinize yetki verin Türkiye'yi uçursun diye anayasayı değiştirten Erdoğan'ın Türkiye'yi uçurmak bir yana küme düşürdüğü orta vadeli planla tescil edilmiş bulunuyor. on bin dolar tuzağına düşmeyelim derken on bin dolar ulaşması hayli zor bir hedefe dönüştü. Erdoğan ekonomi yönetimi konusunda o kadar başarısız ki daha üç ay önce meclise getirdiği ek bütçede iki yüz yetmiş sekiz milyar lira olarak hedeflediği yıl sonu bütçe açığını orta vadeli programda dört yüz altmış bir milyar liraya yükseltmiş. Bir yıl önce yirmi bir Ağustos günü faiz indirimiyle Türkiye'nin ayağındaki prangaları kıracağını, enflasyonun da çok düşeceğini söylerken dolar sekiz lira elli dört kuruş, enflasyon yüzde on dokuz nokta yirmi beşti. Ama buna rağmen araştırmalara göre Erdoğan'ın ve A K P'nin oyunda çarpıcı bir gerileme de yok. A K P yüzde otuzlara demir atmış durumda ve hala birinci parti. Erdoğan'ın görev onayı ise yüzde kırkın altına inmiş değil. Aynı araştırmalar muhalefetin oylarında da kayda değer bir yükseliş tespit edemiyor. Bu tablo seçime kadar değişmez ve seçim ikinci tura kalırsa Erdoğan için bir dönem daha kazanma şansı bile doğabilir. Bunun en önemli nedeni muhalefetin henüz bir ortak aday belirlememiş olması. Ortak aday belirlendiğinde yapılacak araştırmalar daha gerçekçi sonuçlar verecektir. Bir diğer neden de muhalefetin somut vaatler içeren bir programı henüz ortaya koymamış olması. Ben daha iyi yöneticiyim demek seçmeni umutlandıracak bir vaat değil. Hayat çok pahalı, millet geçinemiyor, aç demek de bir politika değil. Durumun tespiti ve geçinemeyenler, aç yatanlar bu durumda olduklarını zaten biliyorlar. İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener iki Ekim'de adayın açıklanacağını söylemişti. Bu arada bir tür koalisyon protokolünün de tamamlanacağını ve bunun üzerine bir seçim programının inşa edileceğini varsayabiliriz sanırım. O zamana kadar Erdoğan'lı bir beş yıl daha yaşama endişesinin muhalif seçmene hakim olacağını söyleyebilirim.
Böyle ceza uygulaması olmaz. Gülşen için halkı kin ve düşmanlığa tahrik ve aşağılama suçlamasıyla üç yıla kadar hapis cezası istenen iddianame kırk sekiz sayfa uzunluğundaymış. İddianamede yedi yüz iki şikayetçinin ismi de var. Böyle uyduruk bir iddianamenin kırk sekiz sayfa tutmasının nedeni şikayetçilerin isimlerinin listesi olmalı. Savcı Bey şöyle yazmış. Şüphelinin sarf etmiş olduğu söz ve beyanların irdelenmesinde halkın, toplumun bir bütününü ifade ettiği ve bu halde toplumun içinde bulunduğu birlik ve beraberlik içeren ortak değer yargılarının olması hilafına kin ve düşmanca duygular beslemeye sevk edilerek halkın sosyal ve sınıf bakımından farklı özelliklere sahip bir kesimini diğer bir kesimi aleyhine kin ve düşmanlığa alenen tahrik edildiği, ayrımcılığa maruz bırakıldığı, şüphelinin söz ve beyanlarının kışkırtıcı, düşmanca tutum ve davranışlar sergilemeye yönelik ifadeler içerdiği anlaşılmıştır. yetmiş bir kelimeden oluşan bir tek cümle bu. Ve bu laf kalabalığının bir tek anlamı var, Gülşen için siyasi bir yargılama yapılacak. Savcı Bey somut bir kanıttan söz etmiyor. Etrafına bakmış ve iddianamede kitlesel düşmanlık uyandırmaya elverişli olduğunu anladığını yazmış. Kusura bakmasın ama bir ceza yargılamasında ben böyle anladım diyebildiği bir suçla ceza istenmez. Bu iddianın tartışılmayacak somut delillerle desteklenmesi gerekir ki herkes aynı şeyi anlasın. Kitlesel düşmanlık doğduğunu gösteren somut kanıtlar neler? Kışkırtıcı tutum ve davranışlardan etkilenip kışkıranlar nerede? Toplum Gülşen'in orkestra arkadaşına yaptığı anlamsız bir şaka nedeniyle birbirine nasıl düşman olmuş, bu durum hangi sonuçları yaratmış? Ortada somut bir kanıt yok. Savcı kendi kendini suça ikna etmiş. Mahkemenin de inanmasını ve ceza vermesini istiyor. Hakim bu iddianameyi iade etmeliydi. Ceza yargılaması yapıyoruz, yakan top oynamıyoruz diyerek. Böyle uydur uydur yaz suçlamalarla ceza yargılaması yapılmasına bir demokratik hukuk devletinde rastlanmaz. Bu tür yargılamalar otokratik, teokratik, diktatöryel rejimlerde olur. Savcı Bey, Türkiye'deki rejim hakkında bir şeyler mi ima etmeye çalışıyor diye merak etmediğimi söyleyemem. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bunun gibi daha fazla köşe yazısı dinlemek için kanalıma göz atabilir, dilerseniz abone olabilirsiniz. Videolarımdan ilk siz haberdar olmak isterseniz bildirimleri açmayı, görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın.